Değerli izleyiciler, yeni bir programla daha karşınızdayız. Öncelikle hepinize merhabalar. Evet, dünyanın en kaliteli ve verimli üzümü Manisa'da yetiştiriliyor. Biliyorsunuz ki Manisa aslında Türkiye'de üzüm dendiğinde bir başkent. Biz de bu doğrultuda gerçekleştirilen çalışmaları konuşacağız bu haftaki programımızda. Konuğumuz da Manisa Bağcılık Araştırma Enstitüsü Müdürü Akay Ünal olacak. Sayın Müdürüm, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bu vesileyle Manisa'nın göz bebeği Manisa TV'mizde hayırlı olsun diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz bizler de geldiğiniz için, katıldığınız için. Biz de tabii ki kurumunuzun yapmış olduğu, gerçekleştirmiş olduğu çalışmaları sizden dinlemek istiyoruz bu hafta. Evet, Manisa Bağcılık Araştırma Enstitüsü faaliyetleri neler? Ne gibi çalışmalar gerçekleştiriliyor?
Evet, yani isminden de anlaşılacağı gibi Manisa Bağcılık Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü yalnızca bağcılık üzerine çalışan, araştırma yapan bir kurum.
Hı hı. Hı hı.
Ve ana amacı birim alandaki verimi artırmak, kaliteyi artırmak, ürünü çeşitlendirmek.
Hı hı.
Böylece üreticilerimize katma değeri daha yüksek bir verim ve gelir elde etmesini sağlayabilmek.
Hı hı.
Bu anlamda aslında kuruluş tarihimiz bayağı eski. Yani resmi kuruluşumuz 1930 ama gayri resmi olarak 24 yılında ön çalışmalarına başlanmış.
Evet.
Yani Cumhuriyet tarihine yakın bir kuruluş tarihimiz var aslında.
Hı hı.
O günden bugüne de 1960 yıllarının başında araştırma yetisi verilmiş. İlk başta anaçlık olarak kurulmuş.
Hı hı.
O günden bugüne de üreticilerimize destek olmak için yoğun olarak çalışıyoruz. Aslında çok ön planda olmasak da, yani Manisa özelinde konuşacak olursak Manisa bilinçli üreticiye sahip bir kent. Özellikle bağcılık konusunda.
Hı hı.
Çünkü atadan dededen çok çok uzun yıllardır köklü bir geçmişi var.
Çok uzun yıllardır. Evet.
Bir sosyal yapısı var bununla ilgili.
Hı hı.
Ama geçmişten bugüne bizim kurumun yaptığı çalışmalarla da işte bağcılık bu şekilde yapılır denilen birçok noktada aslında bizim ufak tefek dokunuşlarımız var ve onların sonucuyla bu aşamalara gelmiş durumda.
Hı hı.
Yani çalışmalarımızı çok üst başlıklar halinde kısaca bir toparlayabilirim. Biz 6 bölüm başkanlığı altında çalışıyoruz. Bunların ilki yetiştirme tekniği bölüm başkanlığı. Burada ağırlıklı işte sulama, gübreleme, adaptasyon, anaç çalışmaları, fidan çalışmaları gibi çalışmalar yapılıyor.
Hı hı.
Diğer bölüm başkanlığımız ıslah bölüm başkanlığımız, asma ıslahı. Burada da özellikle yeni çeşitler, mevcut koleksiyon, Milli koleksiyon bağımızdaki çalışmalar, morfolojik ve ampelografik tanımlamalar gibi çalışmalar yapılıyor.
Hı hı.
Diğer bölüm gıda teknolojisi bölümü. Burada da hem geleneksel hem de alternatif hem de inovatif ürünler elde etmeye çalışıyoruz. Böylece birim alandan daha fazla gelir elde etmeyi amaçlıyoruz ve üzümün katma değerini artırmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Verim. Evet. Hı hı.
Diğer bir bölümümüz ekonomi bölümümüz. Burada da hem politika belirlemede hem de ekonomik analizlerini gerçekleştiriyoruz. Yani bu şekilde faaliyetlerimize yoğun olarak devam ediyoruz.
Evet, şimdi tabii aslında detaya indiğimiz zaman oldukça ayrıntıları vardır bunun. Şimdi dediniz 1924 yılından beri aslında o zaman o yıllardan beri Manisa'da üzüm bağcılık yapıldığını anlıyoruz. Yani çok uzun yıllardır.
Kesinlikle yani asmanın
İnsanlardaki o tecrübe ve bilinç de ondan dolayı kaynaklanıyor sanırım.
tabii ki yalnızca Cumhuriyet tarihi bile değil.
Hı hı.
Yani asmanın ana vatanı ülkemiz olarak geçer ve milattan öncesi yıllara dayanan bir bağcılık kültürü var aslında içinde bulunduğumuz toprakların.
Hı hı.
O yüzden çok zengin bir genetik yapımız da var.
Peki şu an kaç çeşit üzüm var Manisa'da?
Manisa'da ilk başta milli koleksiyondan başlayalım. Çünkü bizim çalışma amaçlarımızdan bir tanesi de az önce bahsettiğim gibi genetik varyete olarak çok fazla çeşitimiz olduğu için bizim kurumun amaçlarından, çalışma alanlarından birisi de bu genetik materyali muhafaza etmek ve önümüzdeki yıllara aktarılmasını sağlayabilmek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda biz ülkedeki tüm bağcılıktan da sorumluyuz Manisa özelinde. Yani ilk başta Manisa tabii ki bizim önceliğimiz. Sizin de açılış konuşmanızda bahsettiğiniz gibi hem Manisa'nın başkenti hem ülkemizin başkenti bağcılık anlamında hem de
Hı hı. Evet. Hem de dünyada en kaliteli ve verimli üzüm.
tabii ki kuru üzüm özeline özellikle girecek olursak dünyada açık ara lider bir konuma sahibiz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden Manisa özelinde tüm ülkesel çalıştığımız için ülkedeki bütün bağcılık çalışmalarından biz sorumluyuz. Ağırlıklı Manisa çalışsak da.
Hı hı.
Bu anlamda şu anda milli koleksiyon parselimizde 1453 adet üzüm çeşidimiz var. Yani rakam aslında her geçen yıl sürekli değişiyor ama 1453 rakamı bizim için biraz da <laughs> manidar olduğu için o sayıdayız.
<laughs> Özellikle öyle olmuş gibi.
<laughs> Evet, o sayıda durmuş durumdayız.
<laughs>
Ama dediğim gibi her bölgemizde, her ilimizde Manisa kadar ticari karşılık bulmasa bile bir üretim mevcut.
Hı hı.
Manisa özelinde de ticari olarak yetiştirilen, yani bu üzüm çeşitlerimizin birçoğu burada da yetişebilir durumda. Zaten ülkemizdeki az önce de bahsettiğimiz gibi çok verimli bir topraklara ve iklime sahibiz.
Hı hı.
Allah vergisi bir yerdeyiz bağcılık açısından.
Hı hı.
O yüzden zaten işte 1 milyon dönüme yakın bir bağ alanımız var Manisa'da.
Evet.
Bu çeşitlerin birçoğu burada yetiştirilebilir. Ancak ticari olarak yetiştirilen çeşitler tabii biraz daha kısıtlı.
Biz Manisa Bağcılık Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü olarak aynı zamanda yeni çeşit geliştirme çalışmaları yapıyoruz. Çalışmalarımızdan bir tanesi de bu. Bu kapsamda 12 farklı çeşit tescilledik şimdiye kadar.
Hı hı. Evet.
Bunlardan bir tanesi özellikle sultan çekirdeksiz kurutmalık ve sofralık, onun varyeteleriyle ilgili yoğun çalıştığımız için, çünkü hem ihracatta hem toplam üretimde açık ara lider bir çeşidimiz.
Hı hı.
Hem verimli hem de alternatif olarak işte kurutmalık, şıralık ya da sofralık değerlendirilebilen bir çeşit olduğundan çok değerli bir çeşit dünyada da. Bunun üzerine ilk başta yoğunlaştık. Burada Sultan 7 ismiyle bir üzüm çeşidi tescilledik. Kurutmalık olarak seçtik. Bu da
Daha önce İzmir olarak bildiğimiz mi yoksa karıştırıyor da olabilirim şu anda?
yok aslında İzmir, yani bizim
Çünkü bir dönem hani aslında Manisa'ya özgü olan bir ürün çeşidi, işte bunun tescili için bir çalışma oldu. Belki de yanlış üzüm çeşidi için de konuşuyor olabilirim.
yok yok, kesinlikle haklısınız.
Hı hı.
Aslında bir tek tescil ifadeleri biraz farklı. Şimdi tescilden kastımız bizim Tarım Orman Bakanlığımızın Bitki Üretim Genel Müdürlüğü altında yürüyen bir tescil komitesi var.
Hı hı.
Yani üzüm çeşitlerimizi oradan tescilliyoruz.
Hı hı.
Bir de bunun coğrafi işaret tescili var.
Hı hı.
Coğrafi işaret tescilinde haklısınız. Yani geçen yıl tamamladık borsayla birlikte. Biz de o çalışmanın içerisindeydik.
Evet, evet.
Biz de yoğun uğraşlar sarf ettik ve sonuçta Manisa Borsa olarak tescillendi.
Hı hı.
O coğrafi işaret tesciliydi.
Hı hı.
Benim bahsettiğim ama asıl çeşit tescili.
Anladım.
Yani aslında yeni çeşit.
İsim değil. Evet. Hı hı.
Sultan 7 olarak tescil ettiğimiz çeşit üreticilerimizden çok yoğun talep gördü, çok yoğun rağbet gördü. Hatta üreticilerimiz çalışma ismiyle daha tescillemeden yaymaya başlamıştık. K7 ismiyle daha fazla tanıyorlar. Şu anda Sultani alanlarımızda yeni üretilen fidancılardan aldığımız bilgilere göre yeni üretilenlerin tamamı neredeyse bu çeşit üzerine üretiliyor.
Hı hı.
Sofralıklara geçecek olacak isek, geçersek spil karısı diye bir çeşit tescilledik yeni.
Hı hı. Hı hı.
Onun ismini de çeşitli çalışmaları tamamlandıktan sonra üreticilerimize sorduk. Anket yoluyla sosyal medya üzerinden belirlemeye çalıştık ve Spil Karası ismi Manisa'yı da andırması açısından birinci geldi.
Kesinlikle. Yerinde olmuş isim.
<laughs> Yani bağ gönül verenler ve üreticilerimizin aslında tercihi bu yönde oldu.
Hı hı. Hı hı.
Bu çeşidimizin en büyük özelliği ise şu anda ülkemizde yetiştirilen en erkenci üzüm çeşidi olması. Erkenci üzüm çeşitlerinden bir Trakya İlkeren çeşidimiz var. Yetiştirilen yerli üzüm çeşidimiz.
Hı hı.
Ondan sofralık kalitesi olarak daha kaliteli olan, rengi daha iyi oturan ve bir miktar daha erken olgunlaşan bir üzüm çeşidi. Bu da pazarı açmak anlamında önemli bir değer Manisa için ve ülkemiz için aynı zamanda.
Hı hı. Evet. Kesinlikle. Şimdi en fazla üzümde hangi cinse talep var diye soracaktım ama az önce K7 olarak söylediniz. Yani üreticiler şu an en fazla Manisa'da bu cinsi üretmek istiyor. Onun dışında peki mevcutta üretilen cins olarak hangisi daha revaçta?
Hı hı.
İşte aslında biz Manisa ilinde tamamıyla az önce söylediğim gibi çok geniş bir alanda üretim yapıyoruz ama belli ilçelerimiz belli üretimlere daha fazla yoğunlaşıyor.
Hı hı.
Örneğin Saruhanlı bölgesinde ya da Manisa merkeze daha yakın bölgelerde diyebilirim, kurutmalık ağırlıklı üretimimiz daha fazla.
Hı hı.
Ama Alaşehir ve Sarıgöl'e geçtiğimiz zaman Alaşehir'in yaklaşık yarısı, Sarıgöl'ün neredeyse büyük çoğunluğu ise sofralık yetiştiricilik yapıyor.
Anladım. Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani sofralık yetiştiricilikte sultan çekirdeksizden de elde edilen sofralık rakamımız çok büyük ki yaş ihracatımızda büyük ağırlığı zaten bu çeşitimiz çekiyor.
Hı hı.
Kurutmalıkların zaten tamamı sultan çekirdeksiz. Bunun dışında alternatif sofralık çeşitler de var. Hem yerli hem yabancı yetiştirilen. Yani 20'ye yakın ticari çeşit var diyebiliriz Manisa'da.
Hı hı. Evet. Şimdi az önce konuştuklarımızdan aslında ben şöyle bir sonuca vardım. Siz bazı projeleri hayata geçirirken üreticilerle birlikte çalışıyorsunuz. Onların fikirlerini anladığım kadarıyla oldukça önemsiyorsunuz. Çiftçiler de zaten bu konuda bilgililer demiştiniz program başında ama yine de gelişen zaman ve teknolojiye bağlı olarak bazı şeylerde değişime gidilebiliyor. Bununla ilgili çiftçiler nasıl bilgilendiriliyor ve bu kapsamda hangi çalışmalar gerçekleştiriliyor?
Evet. Yani aslında biz de bir üreticiyiz. Yani bizim kurum olarak kendimize ait 800 dönüm üzerinde bir arazimiz var.
Hı hı.
Kendimiz de bizzat üretim yaptığımız için üreticilerimizin direkt sıkıntıları ve çözüm oranları, çözümlerini bulmamız birebir içinde olduğumuz için biraz daha kolay ve yakın oluyor.
Evet. Hı hı. Siz de yaşayarak tecrübe ediyorsunuz zaten, evet.
Evet, kesinlikle. Yani eğitimlerimiz de yaptığımız anlatımlarımız da tamamıyla bunun üzerine. Çünkü kendimiz bizzat arazi koşullarında bir çalışma gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Sizin de bahsettiğiniz gibi canlı bitkiyle çalışıyoruz ve bunun çalışmasının kesinlikle sonu yok.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hem teknoloji artıyor hem işte iklimler değişiyor, bitkinin talepleri artıyor, pazar payı değişiyor. O kadar fazla değişken faktör var ki bunları üreticilerimizin kolaylıkla yakalayabilir olması ve önünü açarak önümüzdeki yıllarda nelerle karşılaşabileceğini aslında anlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunu farklı yollarla yapıyoruz. Bir eğitimden bahsettiniz. Örneğin hem işte STK'larla, sivil toplum kuruluşlarının talepleri üzerine hem hizmet içi eğitimlerle biz yıllık 15-20 adet minimum bir eğitim veriyoruz ve 600 ile 1000 kişi arasında bir eğitim gerçekleştiriyoruz kişi bazında.
Hı hı. Evet.
Bunu dediğim gibi bakanlığımız, Tarım Orman Bakanlığımız bünyesindeki il ilçe müdürlüklerimizdeki teknik mühendis arkadaşlarımız da olabiliyor. Ya da sivil toplum kuruluşlarının, işte odalarımızın, borsalarımızın talepleri üzerine önder üreticilerimiz olabiliyor.
Hı hı.
Bunun gibi artı Manisa dışında diğer illerde işte bağcılığın daha zayıf olduğu, bilincin daha az olduğu diyeyim yerlerden çok fazla talep de alıyoruz.
Hı hı.
Onları da Manisa'mızda misafir edip Hem teorik hem pratik olarak bizzat bitkilerin üzerinde göstererek bilgilendirmeye çalışıyoruz.
Bilgilendirme. Evet. Demek ki gerçekten ilgisi olan insanlar var farklı şehirlerde de yaşayan, buna merak duyan. Peki Sayın Müdürüm, bu yıl üzümdeki rekolte çiftçiyi memnun etti diyebilir misiniz?
Şöyle diyebiliriz, aslında bu yıl yani 2020 yılında Mayıs ayında bir sıcaklık, ekstrem bir sıcaklık yaşadık.
Hı hı.
Bu bizim bazı bölgelerimizi etkiledi diyeyim.
Hı hı.
Aslında Manisa'nın genelini etkiledi ama bir ekstrem olduğu için açıyorum açıkçası konuyu. Biraz daha derinlemesine açıyorum.
Hı hı.
Çünkü uzun yıllardır yaşamadığımız bir konuydu.
Evet.
Özellikle Salihli'den merkeze doğru olan kısımda bu aşırı sıcaklıklar çiçeklenme dönemine denk geldi. Tam çiçeklenme dönemine denk geldiği için de kısmen silkmeler meydana getirdi.
Evet.
Bu bazı üreticilerimizde %70'lere kadar zarar verebilirken bazı üreticilerimizde hiç zararlanma olmadı.
Hı hı. Hı hı.
Bunun da toplam rekolteye oranının %11 civarında olduğunu tahmin ettik. Yine Tarım Bakanlığımızın il ilçe müdürlüklerimizle beraber yaptığımız çalışmada.
Hı hı.
Yani bu yıl aslında %11, %12'lik bir rekolte düşüklüğüyle biz yıla başladık.
Evet. Peki zarar gören çiftçiler için ne gibi çalışmalar yapıldı?
Önce zararlanma tespiti belirlendi.
Hı hı.
Bununla ilgili zaten en büyük bakanlığımızın desteği Tarsim, bildiğiniz gibi Tarım Sigortaları Vakfı.
Hı hı. Evet.
Yani tarım sigortaları eksperleri vasıtasıyla zarar oranları belirleyerek bunu teminat, normalde teminat kapsamında olmayan bu ürünü Tarsim'le beraber kurumumuzun ortaklaşa ve il müdürlüğümüzün ortaklaşa çalışmasıyla bu yıl içerisinde teminat kapsamına aldık. Bakanımızın da uygun görüşüyle beraber. Yani bu önümüzdeki yıldan itibaren sıcak zararıyla ilgili de zararlanmalar teminat kapsamında olacak. Geçen yıl böyle bir şey mevcut değildi.
Hı hı.
Yani dolu, don gibi şeyler kapsamdaydı ama sıcak zararı değildi. Bu yıldan itibaren inşallah o da devreye giriyor.
Peki Sayın Müdürüm, şimdi tabii üzüm dedik, dünyada en verimli, en kaliteli üzüme sahip ve bu gerçekten övülmesi gereken bir ürün. Bunu tabii ihracatıyla ilgili de şimdi çalışmalara değinmek istiyorum, o konuya da gelmek istiyorum. En çok hangi ülkelere gönderiliyor? Hangi ülkelerden talep geliyor?
Hı hı. Şimdi aslında ihracatı ikiye ayırmamız gerekiyor. Yani sofralık ve kuru üzüm olarak ikiye ayırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Kuru üzümdeki bizim ağırlıklı pazarımız Avrupa Birliği.
Hı hı.
Kuru üzümde zaten açık ara dünya lideri bir ülkeyiz. Yaklaşık 250 bin ton civarında ortalama bir kuru üzüm satışından 500-550 milyon dolarlık bir gelir elde ediyoruz. Yaş üzümde ise yaklaşık 150 bin ton 200 bin ton civarındaki ürün satışından 150 milyon dolarlık bir üzüm geliri elde ediyoruz ülke olarak.
Hı hı.
O yüzden kuru üzümdeki bizim golden tipi dediğimiz açık renk, yani bandırılmış üzümümüzdeki ana pazarımız Avrupa Birliği ve %80-85 oranında Avrupa Birliği'ne satıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sofralık üzümde ise, yani yaş üzümde ise Rusya bizim en büyük pazarımız, yaş üzümdeki pazarımız. Yine aynı oranlardaki oranı yaş üzümde Rusya pazarına pazarlıyoruz.
Evet. Şimdi malum pandemi dönemindeyiz ve pandemi dönemi tabii ki pek çok sektörü olumsuz yönde etkiledi ama şimdi anladığımız kadarıyla bağcılık, üzüm üreticisini bu pandemi çok etkilememiş gibi gözüküyor. Aslında bu çok sevindirici. Hani üreticilerimizin tabii ki kazanmasını hepimiz çok istiyoruz. Sanırım %20 ihracat oranı, yine yanlış bir rakam veriyor olabilirim, emin değilim, arttı özellikle Alaşehir'de. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, yani yaş üzüm ihracatımız işte İhracatçı Birlikleri Başkanımızın açıklamasına göre ilk ay %20 gibi bir artışla başlamıştı. Çok yoğun bir başlamıştı.
Hı hı.
İhracat rakamlarımızı Aralık ayı sonuna göre aldığımız zaman bu oran %20'lerden biraz daha çekildi.
Hı hı.
Yani miktarda %4, değerde ise %6'lık bir artışla gerçekleştirdik. Yani yaş üzümde yaklaşık 213 bin ton ihracatla 158 milyon doların üzerinde bir ihracat gerçekleştirerek tamamladık yaş üzümde.
Hı hı.
Kuru üzümde ise ki az önce de bahsettiğim gibi bu yıl bir rekolte düşüklüğü de vardı bizde. Yani %10-12 civarında bir rekolte düşüklüğü vardı.
Hı hı. Evet.
Buna rağmen yaş üzüm ihracatımızda böyle bir artış gerçekleşti. Kuru üzüm ihracatında ise aslında bizim kuru üzüm yıllık raporlamalarımız 1 Eylül ile 31 Ağustos arasında değişir.
Hı hı.
Yani takvim yılı 1 Ocak'tan 1 Ocağa değil de yani yeni hasatın başlangıcıyla beraber değişir.
Hı hı. Hı hı.
Ona rağmen işte 1 Eylül'den 31 Aralık tarihine kadar baktığımız zaman yaklaşık 92 bin ton üzümle ürün satışıyla 176 milyon dolarlık bir gelir elde etmişiz. Bu da %10-13 civarında bir düşüş gibi gözüküyor şu anda rakamsal olarak ama dediğim gibi 31 Ağustos'a kadar bu ürünlerin dışarıya ihracatçı firmalarımız tarafından sevki devam edecek.
Hı hı.
Bu oran kapanacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi yine Alaşehir'den gitmek istiyorum ben. Hatta geçtiğimiz günlerde haberini yapmıştık bizler de. Hava sıcaklıkları şu an mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor. Ne yazık ki şimdi kuraklık sorunu da var. O ayrı, onu da ayrı olarak konuşacağız ama Şimdi hava sıcaklık değerlerinin normallerin üzerinde gitmesi tabii çiftçiyi mağdur ediyor. Bunlardan bir örnekte yine Alaşehir'de yaşandı. Alaşehirli üreticilerin bağlarındaki filizler 15 santimetreye ulaşmış ve sanırım sarmalık yaprak oluşmuş. Şimdi bu durum aslında sevindirici değil. Aslında bağların şu anda bildiğim kadarıyla uyuması gerekiyor. Bununla ilgili <laughs> neler söylemek istiyorsunuz?
Kesinlikle haklısınız. Yani şu anda biraz daha lokal bir uyanma mevcut ama bu önümüzdeki günler içinde büyük risk oluşturacak bir durum.
Hı hı.
Çünkü toprak sıcaklığı özellikle 10 santigrat derecenin üzerine seyretmeye başladığı andan itibaren kök faaliyetleri başlıyor bağcılıkta. Ve bizim normal uyanmamız sizin de az önce bahsettiğiniz gibi yani Mart sonu gibi bekliyoruz.
Hı hı.
Ve bizim ilkbahar geç donları riskimiz de uzun yıllar ortalamalarına baktığımız zaman Nisan'ın 10'una kadar hep risk teşkil ediyor. Hatta bundan 2 yıl, 3 yıl öncesinde 24 Nisan'da bile bir don zararıyla karşılaştık. Peki bu don zararı ne yapıyor dersek, ana gözlerimiz, primer göz dediğimiz ana gözlerimiz var.
Hı hı.
Yani bağ ilk uyandıktan sonra ilk verdiği sürgün 0 derecenin altına düştüğü zaman hava sıcaklığı -1, -2 gibi değerlere düştüğü zaman, ki bunu bir yıl yaşamasak bir yıl genelde olmasa bile lokal bölgelerde kesin yaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O gözlerimiz tamamıyla kuruyor. Kuruyor ve dökülüyor. Arkasından sekonder ve tersi, yani ikinci, üçüncü gözler sürmeye başlıyor ama bu süren gözlerden ilk göz kadar verim alamıyoruz.
Hı hı.
Hatta birçoğu verimsiz gerçekleşiyor. Yani bu da yine yer yer değişmekle birlikte donun şiddetine göre %100'e yakın zararlanmalara sebep olabilecek bir durum.
Hı hı.
Şu anda Alaşehir'de başlayan tabii bir başlangıç. Yani dediğim gibi lokal bir bölgede başlıyor ama hava sıcaklıklarımız hala devam ediyor.
Hı hı.
Sıcak seyretmeye devam ediyor.
Evet.
Ve bu da riski diğer bölgelere de ya da daha fazla üreticilerimize de yansıyabileceği ihtimalini doğuruyor.
Evet.
Bu ilimiz geneline yayılırsa ve sıcaklıklar böyle devam ederse bu hakikaten önümüzde üreticilerimiz için ve bağcılık için, ihracatımız için, yani sıra sıra bütün <laughs> şeyler etkileniyor, sektörler.
Evet. Evet. Tabii aslında sadece bağcılık için değil, hani pek çok üründe, çünkü her şey mevsiminde ona uygun iklim şartlarında yetiştiği için tabii bu sıcaklık değerleri pek çok ürünü aslında etkiliyor.
Kesinlikle, yani biz diğer badem gibi ürünlerden bunu sık sık daha sık duyarken bağcılıkla ilgili aslında böyle sıkıntıları çok fazla duymuyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu yıla has bir özellik oldu. Burada üreticilerimize önerebileceğimiz iki net konu var. Bunlardan bir tanesi, eğer budamayı gerçekleştirmedilerse, yani kış budamasını yapmadılarsa mümkün olduğunca geçe bırakmalarını istiyoruz.
Hı hı.
Yani geç budama yapsınlar. İkincisi ise kesinlikle sigorta yaptırmaları lazım. Yani Tarsim'e başvurmaları lazım ki bu yıl biraz daha önemli olacak.
Hı hı.
Tarsim kapsamında bağlar uyandıktan sonra Bir takvim tarihi yok. İşte şu tarihten itibaren başlıyor, sigorta kapsamına giriyor diye bir takvim yok. Dün bölge müdürümle de bu konuyu detaylıca tekrar görüştüm.
Hı hı.
Yani bağlarımız uyandıktan sonra teminat kapsamına giriyor. Bu yılda dediğim gibi şu ana kadar yaşanmasa bile bundan sonra yaşanma ihtimali yüksek. Havalar böyle seyrettiği düzeyde ve kesinlikle sigorta yaptırmalarını tavsiye ediyoruz ki en azından belli bir oranında ya da tamamını zaten karşılayabiliyorlar.
Hı hı. Evet Sayın Müdürüm, şimdi biz kuraklıkla ilgili de konuşacağız ama dilerseniz önce bir reklam arasına gidelim. Aranın ardından yeniden devam edelim.
Tabii ki.
Değerli izleyiciler, şimdi kısa bir ara veriyoruz.